M eşittir 17 çarpı 15 FAKTÖRİYEL olduğuna göre toplamının M türünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi şu toplamı düzenleyelim. En küçüğü 15. O zaman hepsini 15 faktöriyele kadar açalım. 17 FAKTÖRİYEL ne yapar? 17 çarpı 16 çarpı 15 FAKTÖRİYEL artı 16 da 16 çarpı 15 FAKTÖRİYEL, bir de artı 15 FAKTÖRİYEL. 15 faktöriyeller ortak, alalım paranteze. 15 FAKTÖRİYEL parantezine aldım. Burada ne kaldı? 17 çarpı 16. Burada ne kaldı? 16. Burada ne kaldı? 1. Peki 15 FAKTÖRİYEL parantezinde 17 çarpı 16 artı 16 ile 1'i topladık 17. Peki şurada içeride de 17'ler ortak. 17 parantezine alırsak şurada. Burada 16 artı 1 gelecek. Yani içerideki ifade ne oldu? 17 çarpı 17. Yani son durumda ifade ne oldu? 17 çarpı 17 çarpı bir de şurada 15 FAKTÖRİYEL var. Peki 17 çarpı 15 faktöriyeli de bana m olarak vermiş. O zaman buraya da getirip yerine yazarsak aradığımız ifade m türünden ne olacakmış? 17 m olacakmış.